Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Mesut. Bugün sizler Wolf Team'in e, kaçı e, kaçı seri bu kaçı seri amına on bir seri. Aynen. on bir serisine hoş geldiniz. Daha çok Wolf Team videoları için like atmayı unutmayın. Ananı sikerim ananı. Hadi siktir. Adam iyi darbe yaptı. beş kişilik bir oda kurdum, yeşil oda. Oyun sesi iyi yani. Videoda o biraz daha fazla çıkıyor. Arkadaşlar videoda çok konuşmadığımı anladım yani, gördüm. Az konuştuğumu çok istiyorum. Bunun nedeni de oyuna dikkat ediyorum. Adam değiştik. Ananı sikeyim. Söylemeyeceğim. Hadi. Arkadaşlar bence bayağı iyi seri atladık. Of. Tamamdır, süper gidiyor. Hadi be, double gireydi çok süper olurdu ya. Vallahi bir aksi yerine. Vallahi bir aksi almadıysam. Dumorux. Tamamdır.
Of, vallahi coşturuyoruz şu anda. Ciddi anlamda iyi oynuyoruz. Keşke oradan öldüreyim. Hadi be. Öldük. Nazar. Yapacak bir şey yok. Şöyle iyi. Sesim biraz daha gür çıksın. Bağıralım. Arkadaşlar video susuyorum yani çünkü konsantre olamıyorum yani videoda, yani tam böyle bakmam lazım diyeceğim, amına koyayım. Geldi bak. Hay amına koyayım, sen oradan ne zaman indin geldin ya. Bir saniye arkadaşlar, şurada mikrofon şeyimi halletmem lazım. Hı. Oldu. Ananı sikeyim ananı. Sen öleceğim, intihar ederim. Öldük. Yapacak bir şey yok. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çekil lan. Bak. Hı. Öl yarrağı yersin. Puşt. Of, bu güzel gitti. Coşturuyoruz. Of. Şu andan itibaren coşturuyoruz. F'yi bastım ya. Bak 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 hop. Bak. Mayamık. Öldürdü bizi. Arkadaşlar hani ben montaj falan yapmıyordum videolarımda. Baya şey oluyordu yani, zor oluyordu. Direkt video böyle at, atınca daha şey oluyor yani, biliyorsunuz kitlesi fazla oluyor ve iki gigabayt mesela e, montaj yapınca iki gigabayt iken bir gigabayt'ı iniyor montajdan. Bu daha iyi oluyor tabii. Videonun daha hızlı şey olmasını sağlıyor. Ha siktir. İşte öyle sağlıyor. Şimdi ben montaj yapmayı öğrendim de ama cidden montaj zor bir şey. Yani bu videoları like atalım. Çünkü baya zorlanıyoruz. Bir de ben gibi acemi. Yani acemi derken fazla bilmeyen diyelim. Yapacağım diye uğraşıyorum yani. Like. Hadi be. Ölmedi.
Helal olsun da valla aldı. Şuradan şöyle gidelim bir. Hop. Bam. Bunu böyle alalım. Vallahi arkadaşlar kurt koruması. Ama kurt koruması demişim. Bunlar salak mı ya? Bu da bizde. Asmala. Wolfteam videosunu da attık. Onun serisini de attık. üç dakika kalmış. İyi. Oynayalım. Öl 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 öl. Ha bu benim de. Dek gelir umuduyla attık. Of. Vallahi güzel görüntü ol oluştu. Az bakalım Zayt oynayak. Uç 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 uç. Of. Bu tamam. Bu da bizde. Ananı sikeyim kaç. O benim. Ha velet. Hadi be öldürdü. Tamamdır. Çünkü orada mal gibi Enter'da takılı kaldı. Yani kısacası video renderliyorum arkadaşlar. Kısaltıyorum yani. Yani editliyorum, montajlıyorum. Her şey var yani. Oha öldüremedim ya. Abi çok kasıyor ya. Vallahi çok kastı. yirmi iki on dört skor iyi ama skor iyi ama işte biraz kasıyor.
Hadi la. Çok kötü daradık. Ya amına kodum orospusu. Girsin yarak. Allah'ım adam delirtti bunlar ya. elli üç saniye mi kaldı? kırk yedi. Tararat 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 tararat. Hop. Asiktir asiktir. Tamamdır, bunu da aldık. Anan anan. Oo. Adam intihar etti ama. Lan. Öldür kardeş. Aa, ölmedik. <laughs> Sıfır saniye ve kaz... Ananı sikeyim, kaybettik mi? Adam yirmi dokuz yedi gitmiş, biz on altı. E ben ama on üç sekiz ne ya? Neyse arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Daha çok Wolf Team videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sağ alt butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.